Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video konumuz bir yıldır kullanmış olduğumuz Altus marka kurutma makinasından memnun muyuz? Memnun değil miyiz? Veyahut da memnun olduğumuz noktalar, olmadığımız noktalar neler? Onları anlatmaya çalışacağım. Kısaca daha önce de videolarımızda göstermiştik. Bir dış tasarımını tekrardan bir gösterelim. Ondan sonra bir yıllık süreçte ne oldu ne bitti onları bir anlatayım kısa bir şekilde. Videomuz kısa olacak. Yani herkesin merak ettiği, aklına takılan şeyler, nelerden memnunuz değiliz, onunla alakalı bir videomuz olacak. Bunlar kurutma toplarımız. Bir önceki videoda da Altus marka videoda da bahsettiğim, yani olmazsa olmaz diye düşündüğüm şeyler. Gerçekten kurutma süresini düşüren malzemeler onlar. Bu Altus'un yoğuşmalı versiyonu. Yoğuşmalı ile ısı pompalı arasındaki en büyük fark, yani kullanıcı açısından, yani çalışma sistemini öyle kolay çözebileceğimiz şeyler değil. Ama kullanıcı açısından bu yoğuşmalı ürünler dışarıya ısı pompalıya nazaran çok daha fazla ısı veriyor. O yüzden kullandığınız alan küçükse, havalandırması yoksa çok büyük sıkıntı oluşturabiliyor. Biz balkona kurduk, arka balkonumuza. Altına da çamaşır makinesini koyduk. Altlı üstlü güzel bir şekilde servis gelip monte etmişti. Servis demişken servis ağı bu markadan Arçelik ve Beko'nun servis ağı kullanılıyor. Hani Arçelik ve Beko nasılsa servis ağında Altus da öyle demek oluyor bu. Yaşadığımız şehirde iki ayrı bölgeye ayrılmış bu servis ağı Arçelik ve Beko için. Bir bölgeye bakan grup iyiyken <laughs> diğer bölgeye bakan grup maalesef çok iyi değil. Sorun da yaşadık onlarla alakalı. Bu makineyle alakalı değil de başka bir beyaz eşya alma durumumuz olmuştu. Direkt o markalardan birini. Onun kurulumuyla alakalı bir sıkıntı yaşamıştık. Diğer servis çok daha ılımlı yaklaşırken o öbür bölgenin servisi çok ılımlı değildi. Biz bunu arkada ebeveyn banyomuz var. Yatak odasının arkasında ebeveyn banyosu var. Giderine, ebeveyn banyosu giderine verdik. Hem alttaki çamaşır makinesini hem üstteki kurutma makinesini. Bu şekilde kullanıyoruz. Dediğim gibi en büyük bende bunun sıkıntısı ısı veriyor olması. Camı açmamız gerekiyor bunu çalıştırıyorken, yoksa buğularla yerler ıslanabiliyor. Yani bir kere şuraya adımımızı attık. Şap şap diye bir ses geldi, dedim borumu kaçırıyor diye düşünürken bir baktım burayı açmayı unutmuşuz camı. O kadar bir hani ısı sirkülasyonu soğuk, dışarısı soğuk, içerisi sıcaklık var ki orada direkt nemden, rutubetten ıslaklıklar yere gelmişti.
O kadar ıslatmıştı yeri. O yüzden dolayı dikkat etmenizde fayda var havalandırmasına. Öbür türlü biz her zaman şu modda, narin modda yıkatıyoruz. 30 dakika diyor ama bu nem sensörlü bir makine. Nem oldukça bu süreyi, nem sensörlü bir makine, nem oldukça bu süreyi arttırıyor otomatik olarak. Yani kurutma toplarını kullanmadan önce örneğin 1 saatte kurutacağı şeyi kurutma topu yokken 2 saate kadar çıkabiliyor. %30, %40 arasında bir daha hızlı kurutma sağlayabiliyor bu kurutma topları. Sayısı ne kadar fazla olursa o kadar iyi deniliyor. Biz 4-5 tane atıyoruz genelde içine. Onunla beraber tabii kumaşın yoğunluğu, attığınız kumaşın fazlalığı, kıyafetlerin fazlalığı da kurutma süresini etkileyen etmenler arasındadır. Yani burada yazan süre genellikle uymuyor. Örneğin 30 dakika yazıyor. Kurutma toplarıyla az miktarda, yarıdan daha az miktarda bir çamaşırı kurutmak istediğimizde 45-50 dakikayı buluyor. Tepeleme dolu olan 1,5-2 saati bulabiliyor. Kumaş yoğunluğu fazlaysa 2 saati de geçebiliyor. Bu makinenin çekme özelliği, yani kıyafetlerin çekme sıkıntısını sadece narin modda aşabildik. Diğer modları da denedik. Hani diğer modlarda dolap kurulu, ekonomik kuruluk, ekstra kuru falan, ütü kuruluğu gibi şeylerde, bu gibi şeylerde maalesef yani kıyafetlerde çekme yaşandı. Bir de şey, giydikten sonra yine açan bir çekme değil bu. Ondan dolayı kullanırken narin modda kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Şurada filtre yeri vardı. Daha önceki videomuzda da mevcut. Böyle açıyoruz. Suyun altında yıkayıp tekrar takabiliyoruz filtreleri. Bu alt filtreyi sürekli değil de örneğin ayda bir defa şey yapmamız yetiyor ama üst filtreyi her kurutmadan sonra temizliyoruz. Yana bir küçük çöp torbası aldık, çöp kutusu. O temizlediğimizi ona atıyoruz. Bir yerde gördüm. Tabii Türkiye'de var mı bilmiyorum. Altlı üstlü böyle çamaşır makinesi altta, kurutma makinesi üstte olan aparatlarda şuraya, şu araya bir hazne, çekmece gibi bir hazne yapılıyor. Buradan çamaşırları, kurumuş çamaşırları alırken büyük kolaylık sağlıyor. Tabii bizde o yok. Öyle bir şey olsaydı iyi olurdu diye düşünüyorum. Makineden memnun musun diye soracak olursanız şu anlık bir yıllık kullanım sürecinde hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadım. İlk dönemler çözmeye çalışırken olan zamanlarda kurutma topunu bilmediğimizden dolayı süre uzun gelmişti. Çok yakar bu demiştim. Ondan sonra çekmeler olunca ya dedim bu kadar kullanılmaz, öyle sık kullanabileceğimiz bir şey değil, kıyafetler çekiyor demiştim. Ama narin modunu keşfettikten sonra da öyle sıkıntılarımız kalmadı arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla kullanıyoruz artık. Naylon tarzı kıyafetleri atmıyoruz. Yoksa şu hazneye yapışma olabiliyor deniliyor. O yapışırsa makinanız Sıkıntı yaşar diyorlar. Yani temizliği falan kazanın bildiğim kadarıyla zor oluyormuş öyle bir şey olursa. Öyle bir şey olmaması için naylon tarzı kıyafetleri atmamanızı öneriyor servisler, yetkili servisler. Bunun haricinde dediğim gibi makineden memnunum. Yoğuşmalılarda en büyük sıkıntım bunun dışarıya çok fazla ısı veriyor olması. Isı pompalılar bunun kadar fazla ısı vermiyor. Ama Altus'un ısı pompalısı nasıl, kullanımı nasıl? Tabi burada da Altus'un ısı pompalısını kullanmış olan arkadaşlar varsa videomuzu izleyenleriniz arasında, yani onlar da videomuzun altına yorum yaparsa memnun oluruz. Elektrik faturasına gelecek olursak, elektrik faturası birçok yerde alırken araştırdığımda bayağı fatura farkı oluyor. %30, %40 civarı faturamız arttı diyenler oluyordu. Biz öyle bir şeyle karşılaşmadık. Geçen sene işte şöyle söyleyeyim, atıyorum rakamları, 150 lira geliyorsa elektrik faturası, bunu kullanmaya başlayınca 160, 170, çok yoğun kullanırsa 180 civarı, yani %15, 20 var yok gelen fazlalık %15-20 arttırmadı diyebilirim yani elektrik faturasını. O da yani dışarıda soğukta kurutmaktansa makinede kurutmayı göze alabilecek bir maddi kayıp, enerji kaybı. Onun haricinde dediğim gibi makineden şu an için memnunuz. Tabii daha üst segmentler, örneğin daha iyi kaliteli markalar var illaki. Bu fiyat performans ürünü olduğunu kesinlikle söyleyebilirim sizlere. Bu ürün gerçekten fiyat performans ürünü. Bu yoğuşmalı tip AL91YB diye geçiyor. Nem sensörü var. Yoğuşmalı. Onun haricinde yani temizliği kolay. Öyle zor bir temizliği yok. Filtrelerinin temizliği kolay. Koyacak yerinizde sıkıntı yoksa gönül rahatlığıyla yoğuşmalı tip alabilirsiniz. Ama sıkıntınız varsa ben sizi ısı pompalılara yönlendiriyorum buradan. Tavsiyem bu yönde. Daha fazla lafı uzatmaya gerek yok. Bu bir yıllık kullanıcı deneyimimizde daha farklı, çok daha olumlu şeyler olur veyahut da çok daha olumsuz şeyler olursa bunu da kısa bir videoyla ilerleyen zamanlarda, örneğin seneye bir bakarız ki bu makina sıkıntı çıkartıyor. Biz de o zaman ona göre bir video yaparız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın. Kendinize iyi bakın.